Merhaba sevgili dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi, dostlarınıza tavsiye etmeyi, e, e, like atmayı unutmayın. Bugün Fenerbahçe ve Galatasaray maçı ile ilgili görüşlerimi bildireceğim. Önce ev sahibi Fenerbahçe'den başlamak gerek. Fred'in Kayserispor maçından gördüğü kırmızı karttan sonra Fenerbahçe cephesi e, endişelenmeye başladı. Çünkü e, Fred'in yokluğunda orta sahayı ya da sekiz numara pozisyonda kimi oynatmalı? E şimdi burada Fenerbahçe İrfan Can Kahveci Başakşehir döneminde sekiz numara on numara oynayabilen bir oyuncuydu. Jesus'la beraber sağ açık pozisyonuna geçti ve bu yılda gayet başarılı bir şekilde görevini yapıyor. Ama İrfan Can'ın sekiz numara oynama isteğini İsmail Kartal dahil herkes biliyor. İrfan Can'ı eğer Fred'in yokluğunda Fred'in mevkisine çeker, İsmail ya da Crespo ile başlarsa orta saha geçirgenliği Fenerbahçe'nin çok fazla olacaktır. Dolayısıyla Galatasaray'ın etkili hücumlarına karşı orta saha direnci olmadığından zaten Djiku Serdar ya da Djiku e, Samet e, ikilisi, hatta Djiku Oosterwolde de olabilir, ikilisi çok zor anlar yaşayacaktır. E, Livakovic de e, zor duruma düşecektir. Bu Fenerbahçe'nin orta sahayı Galatasaray'a teslim etmesi anlamına gelir. Ayrıca Fenerbahçe e, orta sahayı teslim ederse bu sefer uzun oynamak zorunda kalacak. E, uzun oynadığı zaman atletik bir Tadic, Tadic atletik değil. Atletik bir e, o zaman Cengiz'e ihtiyaç var. E, atletik Cengiz'in atletizminden faydalanmak isteyeceklerdir bu durumda. İrfan Can'la oynadığını düşünürsek. E, dolayısıyla bu sefer sol bekte de Galatasaray'da Barış'ın oynayacağını düşündüğümüzü varsayısı, düşündüğümüzden e, o, o, o bölgede bir kıran kırana mücadele olacak Cengiz'le Barış arasında. Yani bu Fenerbahçe açısından hiç iç açıcı bir sonuç getirmeyebilir. Kendi saha ve seyircisi özünde yani ezeli rakibi hem puan puana yarıştığı Galatasaray'a karşı Fenerbahçe e, belki e, kötü bir sonuç alabilir. Çünkü orta sahayı teslim ettiğin an bütün rakip ceza sahasına dönen topları alamayacaksın. Alamadığın toplar senin kalene tekrar hücum olarak dönecektir. Yani İsmail Kartal ve ekibi Fenerbahçe'nin orta sahasını İsmail Crespo yapmalı. Efendim İsmail Crespo olursa üretken olmayacağı varsayımını herkes dillendiriyor. Ben onlara katılmıyorum. Çünkü İsmail Crespo olduğu zaman orta saha taş gibi olur. Yani Galatasaray'ın Kaan, Ayhan, Torreira ikilisine Ile mücadele edebilecek bir orta sahan olmalı. Sadece efendim hücuma dönük zaten dört tane oyuncum var. E, Tadic var, Szymański var, sağ tarafta İrfan Can var, önde Dzeko var. Dzeko oynamazsa Batshuayi var. Yani o öndeki, öndeki dörtlü zaten zenginliği oluşturuyor. Senin orta sahayı güçlü tutup defansa yardım edebilecek oyunculara ihtiyacın var. Dolayısıyla biz burada şu sonucu çıkarabiliriz. E, Fenerbahçe orta sahayı güçlü tutarsa defansı da rahat edecektir. Defansı rahat ederse kalesi de rahat edecektir. Fenerbahçe taraftar ecel terleri dökmeyecektir. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız biz şunu anlatmıştık. Fenerbahçe oyunu tutamıyor diye. Oyunu tutamadığını bildiğimiz Fenerbahçe, e peki Galatasaray'a karşı diyelim ki bir sıfır öne geçti. E şimdi orta sahayı da Galatasaray'a teslim ederse ne olacak? İster istemez Fenerbahçe e, geriye yaslandığında pozisyon verecek. Aynı Kayserispor maçındaki gibi. E Galatasaray bir Kayserispor değil. Daha üretken oyuncuları var. Daha sonucu alabilecek oyuncuları var. Dolayısıyla bu ihtimali düşünerekten İsmail Kartal'ın bence bir acemilik yapmayacağını düşünüyorum. Aksi halde yani Fenerbahçe için trajik bir sonuç olabilir. E gelelim Galatasaray cephesine. E Galatasaray cephesi de maça muhtemelen Şampiyonlar Ligi on biri ile çıkacaktır. Yani orta sahayı Torreira, Kaan Ayhan ikilisine emanet edip ilerideki dörtlü değişmeyecektir. İşte Hakim, Tete, Zaha, Kerem, Icardi arasında belki Zaha ile Tete ya da Hakim'le Tete arasında bir değişiklik olabilir. Onun dışında kadrosunu koruyacaktır. Barış'ı sol bekte oynatacaktır. Barış'ın atletizminden, enerjisinden, hızından faydalanmak isteyecektir. Dolayısıyla Barış'ı da sol beke monte etmek. E şimdi sol bek deyince sadece atletizmle olmuyor bu iş. Bir de defansif yönünü geliştirmesi lazım. E bunu Anadolu takımlarına karşı, küçük takımlara karşı Galatasaray rahatlıkla yapar. Zaten rakip gelemiyor diye için üzerine Barış Alper'e bir e, sıkıntı yaratmaz. Ama Fenerbahçe gibi güçlü bir ekibe karşı bu pek de işe yarar bir durum olmayabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin sağ kanadı e, Barış'la mücadeleye girdiği zaman, çünkü e, Galatasaray'ın sağ, sol kanadında Zaha oynuyor. Arkasında Barış oynuyor. E şimdi Zaha zaten geriye gelmeyecek. Barış da zaten defansif yönü zayıf bir oyuncu. E, dolayısıyla Fenerbahçe orada Osayi Samuel, İrfan Can'la beraber çok pozisyon üretmeye başlayacaktır. E, ister istemez Barış da olur olmaz fauller yapacağından, ki defansif yönü yok, top kapma becerisi faul yapmadan olabilecek mi onu da göreceğiz. E, dolayısıyla bir önceki Fatih Karagümrük maçında durduk yere sarı kart gördü. Buna benzer faulleri belki ceza sahası içinde yapabilir. E, bu da takımına, e, rakip takıma bir penaltı kazandırabilir.
Yani bu durumları da sadece gözetmemiz gerekiyor. Yani bir oyuncuyu tercih ederken artılarını da eksilerini de düşünmemiz gerekir. Ee, Barış'la ilgili kısmı böyle. E gelelim şimdi ön tarafa. Ön tarafta da e, ister istemez Icardi'nin formsuzluğu var. Şampiyonlar Ligi başladığından beri Icardi bu yıl gollerine ara verdi. E, bir, bir türlü o istenen, arzu edilen Icardi oyununu göremiyoruz sahada. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Şampiyonlar Ligi rakiplerinin Icardi'yi nasıl durduracağını çözmesi. Yani e, rakip teknik direktörler Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ve, ve Icardi'yi analiz ederken ne yapabildiklerini gördüler. Nerelerde durduracaklarını da bir şekilde tespit ettiler. E bizim Anadolu kulüpleri de kopyala yapıştır yöntemiyle oradan nasıl durdurulduğunu izlediler Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın Galatasaray'ın ve Icardi'nin. E, bu Galatasaray'ın hızını durdurmanın, e, Icardi'nin aradaki pas bağlantılarını keserek olduğunu görünce e, Galatasaray ister istemez Icardi olmadan oynamaya başladı. Icardi'nin olduğu maçlarda bile Icardi yokmuş gibi oynamak zorunda kaldı. E çünkü Icardi'yi e, iki stoper iyi marke etmeye başladı. E, Icardi'nin pas bağlantılarını, Kerem işbirliğini kesince rakipler e, Galatasaray zorlanmaya, yani Icardi'nin ayağından gol bulmakta zorlanmaya başladı. E şimdi bu böyle olunca da ister istemez Icardi e, suskun golcüye dönüştü. Fenerbahçe'de Galatasaray'ın bu yönünü bildiği için buraları ne yapacaktır? Icardi'nin pas bağlantılarını kesmek isteyecektir. E bunu da yaparken Crespo, İsmail'le daha kolay yapar. Yani orada başka bir opsiyon Icardi'nin gol yollarını tekrar açar. Icardi'ye gol şov yaptırır. Hem de Fenerbahçe maçında yaparsa o zaman Icardi Galatasaray tarihine altın harflerle geçer. Yani işin özü orta sahada bitiyor sevgili dostlar. Yani Okan Buruk nasıl bir kadro çıkartır, kimleri oynatır? Ben sadece kamuoyuna bugün cumartesi günü yansıyan duruma sizlerle paylaşmak istedim. Yani skor ne olur, kim kazanır bilmem. Ama iki teknik direktör de birinci defa, birincisi de yenilmemeye oynayacaktır. Yenilmeme üzerine kurgulayacaktır kendini. Özellikle İsmail Kartal geçen sene Fenerbahçe kendi sahasında üç sıfır kaybettiği bir Galatasaray maçını düşünerekten temkinli oynayarak en azından yenemiyorsam yenilmeyeyim stratejisini uygulayacaktır. Çünkü averajda da olsa Fenerbahçe lider. E Galatasaray da deplasmanda rakibinin sahasına gelmiş. Orada e, Fenerbahçe'ye karşı oynarken deplasmandan bir puan almak onlar açısından da fena sayılmaz. Ha, onlar da yenebiliyorsam yeneyim, yenemiyorsam da yenilmeyeyim mantığında oynayacaktır. Bence maç bu tempoda başlayacaktır. Ama bakarsınız maç bu, derbi bu. Hiçbir şey olmaz. Maçın başında bir kırmızı kart, bir penaltı ya da işte sansasyonel e, goller olabilir. Maçın başında hemen onuncu saniyede atıyorum.
Birinci dakikada bir gol olur. O zaman takımlar ne yapar? İster istemez belli oyun şablonlarından vazgeçip farklı oyun şablonlarına da dönebilirler. Şimdi bizde genelde bekleyerek oynamak sistemi yok. Bizde gol yedikten sonra rakip hücuma başlıyor. Ee, yani gol yemezse yerinden kımıldamıyor. Böyle bir hücum şablonu var bizim ülkemizde. Ee, umarım öyle olmaz. Zevkli, güzel, e, kora kor, bol pozisyonlu bir maç olmasını temenni ediyorum. Her iki takıma da başarılar dilerim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, e, like atmayı e, unutmayın. Hepinize iyi seyirler, mutlu günler.